Adamlık dini insanlar arasında vardır. Mesela o adam gibi adamdır derler.
Hı hı.
E, bakarsın son derece yapmacıktır hareketleri, konuşmaları, mimikleri, tavrı. Yani ve tiyatro sanatçısı gibi insanı utandıracak tarzda son derece yapmacıktır. Konuşmaları yapmacıktır, uslubu yapmacıktır. Yani samimiyetsizdir. Bununla ilgili yüzlerce mimik, yüzlerce uslup vardır. Mesela biri gelir, aa işte yıllardan beri sizi bekliyorduk. Siz nerelerde kaldınız, sizi gidi, sizi çok çok yapmacık. Halbuki insan çok candan özlediğini, çok sevdiğini söyleyebilir. Yani çok, değil mi?
Evet.
Açık söyle. Yani oradaki yapmacıklar ne gerek var? Yani bu işte adamlık dinidir. Ben bunu bunları anlatıyorum. O da orada ona karşılık yine yapmacık karşılık veriyor. Zaten her yerde bunları görürüz, biliyorsunuz değil mi?
Maalesef.
Yani tabii yani niçin yapmacıklık insanı yorar? Yani tabilik çok güzeldir. E, samimiyet çok güzeldir. Samimi sevmek çok güzeldir. Samimi ifadeler çok güzeldir. E, onun için Allah samimi olan kullarım kurtulur diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. E, samimi olan kullarım kurtulur. Yani samimiyetin zevkiyle yapmacıklığın iticiliği arasında Müslümana tercih yap deseler. Yani Kur'an'da bir hüküm bile olmasa insan hemen tabi olanı tercih eder. Çünkü doğal insan çok çok güzeldir. Mesela doğal bir kadın nerededir? Yapmacık bir kadın nerededir? Değil mi? Çok itici durur.